Aa, ay kim ağlıyor? Nereden geliyor o ses? Kim ağlıyor? Aa, Metehan sen mi ağlıyorsun? Ne oldu anneciğim? Ne oldu? Ne oldu anneciğim? Neden ağlıyorsun?
Top havuzu için.
Neden ağlıyorsun?
Top havuzu için.
Top havuzu için mi? Ne oldu ki top havuzuna?
Bu top havuzu için.
Top havuzuna koyalım bunu. Onun için ağlıyorsun. Tamam. Peki anneciğim. Hemen bunu alıp koyuyorum. Top havuzuna atıyorum. Metehan top havuzu burası. Attık. Tamam. Oldu mu? Oldu mu? Böyle nasıl gideceksin top havuzuna? Ya ne yapıyorsun? O kaydırak mı? O oyuncaklarının kutusu. Onunla gidemezsin. Düşersin. Kalk kalk kalk. Kalk. Sen bunun için mi ağladın Metehan?
Evet.
Sadece bunun için mi ağladın?
Evet.
Çok numaracısın sen ya. Bunun için ağlanır mı hiç? Ben de önemli bir şey var zannettim. Bak. Yine ne oldu? Niye ağlıyorsun yine?
Ben o zaman atmak istemiyorum.
Atladın az önce. Yine mi atlayacaksın? Neden?
Kalkamıyorum.
Kalkarsın, sen çok güçlüsün. Her şeyini buraya atmışsın Metehan. Yastık, yorgan, babanın montu, battaniye, yeleğini bile buraya atmışsın. Aa, fil var. Bereni bile buraya atmışsın. Bu berenin burada ne işi var? Çocuğum sen yaramaz mısın ya?
Anne.
Sen yaramaz mısın?
Bak.
Atkıyı da atmış. Aman Allah'ım. Çorapların burada ne işi var?
Anne.
Efendim.
Bak dedim anne.
Eldiven de var. Allah'ım onları nasıl yerine yerleştireceğiz şimdi biz? Heh? Nasıl yapacağız annem ya? Hep dağıtmışsın buraları. Ay, yapma yapma. Babanın montu gel. Ver kaldıralım montunu.
Hayır.
Neden?
Aldım.
Tamam, birkaç kez atla da görmeden çabuk. Çabuk çabuk.
Bunu atacağım buradan.
Onu mu atacaksın bu sefer?
Evet.
Hadi at bakayım. Yavaş at. İçinde bir şey var mı? Yok değil mi?
Evet.
Ama sen atlayınca daha zevkli olur bence. Ay. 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 <laughs> Eğlenceli mi?
Evet.
Tamam. Öpücük.